Merhaba değerli takipçilerim, Bursa Ulaşım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir zaman sonra farklı bir video ile sizlerleyim. Bursaray'daki çalışmalar sebebiyle gece saatlerindeki son seferlere doğru aktarmalı seferler oluyor. Ve bildiğiniz üzere Burulaş tarafından paylaşım yapılıyor ve biz de kendi kanalımızda bunu paylaşıyoruz. Bugün günlerden 12 Ağustos Cuma. Bugün saat 23.30 itibariyle Kestel'den Şehreküstü'ne kadar tren, Şehreküstü ile Nilüfer ve Karaman istasyonları arası gördüğünüz şekilde otobüslerle, ardından Karaman, Emek ve Nilüfer Üniversite arasında trenler çalışmakta.
Emek iki üniversite.
Şehreküstü istasyonunun bu çıkışından geldiğinizde 35BC duraklarından burada sizi bekleyen otobüslerle kalkış yapıyorsunuz. Şu anda mesela bir O345 Conecto körüklü yer almakta burada. Körüklü ve 12 metre olarak araçlar çalışmakta. Öncelikle sırada 1 numara, ardından 2 numara sırayla gelmekte. Ve bu sırada tren geldiği anda yolcuların arttığında veya belirli bir süre içerisinde mağduriyet yaşatmamak üzere trenden daha hızlı bir şekilde kalkış sağlanıyor. Gördüğünüz gibi O345 Conecto Körüklü 1, Conecto Körüklü 2 hattında, BMC ProCity 1 hemen arkasında ve Otokar Kent 290 LF'de 2 nolu hatta hemen arkasında. Onun da arkasında yine bir nolu hatta Karaman otobüsü ve onun da arkasında gelecek olan, pardon, gelmiş araçta o da yine 2 nolu üniversite hattına giden, Nilüfer'e giden yani 2 nolu otobüs. Evet, araçlar bu şekilde sıralanıyor ve araçlar ortalama yarıya yakın seviyeye geldiği zaman Şehreküstü istasyonundan kalkışını yapıyor. Yine şöyle geriye doğru gelip göstereyim. Evet. Mesela araçları şu anda görüyorsunuz. Çok fazla bir yoğunluk olmadan, ayakta yolcu gibi bir durum olmadan herkesin oturabileceği bir şekilde kalkış sağlanıyor. Ve dediğim gibi bir nolu hatta Karaman'a kadar otobüsle, Karaman'dan Emek'e kadar tren çalışıyor. İki nolu hatta da Nilüfer'e kadar Otobüs Nilüfer'den üniversiteye kadar da yine tren çalışmakta. Gördüğünüz gibi kapılar açılıyor ve yolcu geldiği anda binişini yapıyor. Ve trenden gelen hareketliliğe göre fazla da beklemeden kısa bir süre içerisinde kalkış sağlanıyor. Ben de bugün farklı bir sebepten dolayı buraya gelmiştim ve otobüslerin çalışmaya başladığı zaman da denk geldim ve videoyu çekmeye başladım. Evet, buradaki sistem bu şekilde ilerliyor. Dediğim gibi arkadaki arabada zaten geldi, Temsa Avenue Plus. Bu şekilde araçlar sıralı halde burada bekliyor ve görevlilerin talimatıyla beraber kalkışını yapıyor. Sistemde herhangi bir sıkıntı yaşanmamakta. Rahatlıkla ulaşımınızı sağlayabilirsiniz diyorum. Ve videoyu başladığım yer olan Şehreküstü istasyonundan tamamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.